Sevgili arkadaşlarım selamlar, saygılar. Hoş geldiniz. Evet, Zikri Sezgin ile matematik ekranlarında bugün limit konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacağız arkadaşlarım bugün? Bugün parçalı fonksiyonun limitini anlatacağım sizlere. Burada konu anlatımını yapacağız. Sonra sorular için acil matematik köylerine geçeceğiz. İlk önce ben size parçalı fonksiyonun limitinin nasıl bulunacağını güzel bir şekilde anlatayım. Bunu grafik çizerek de anlatacağım. Normal şu şekilde de yapılıyor diyeceğim. Şimdi ilk önce parçalı fonksiyonu bir hatırlayalım. Parçalı fonksiyon neydi arkadaşlarım? Parçalı fonksiyon bizim öyle bir fonksiyonumuz vardı ki şuralar en az iki parça şeklinde olacak. Ve burada da bizim belli bir tanım aralığımız vardı. Örneğin x küçüktür a diyelim. X büyüktür a diyelim. X büyük eşittir a diyelim. En az iki parça oluyor bunlar. Üç parça da olabilir. Dört parça da olabilir. Artık o fonksiyonun durumuna göre. Şimdi burada belli bir kural var. H X var. Burada da belli bir kural var. G X var. Yani anlamı ne parçalı fonksiyonun? Parçalı fonksiyonun anlamı şu. Diyor ki adam sana işte x'ler a'dan küçük iken e, H X şeklinde davranacakmış. A'dan büyük iken de G X şeklinde davranacakmış. Bunların grafiklerini de çizebiliriz. E, hangi fonksiyonlar parçalı fonksiyonlar işte mutlak değer fonksiyonları parçalı fonksiyon olarak yazılabilir. Çok böyle eskiden bir beş on yıl öncesine kadar e, müfredatta olan işte tam değer fonksiyonu, signum fonksiyonları bunlar da parçalı fonksiyon grubuna giriyordu ama şimdilik biz sadece mutlak değeri parçalı fonksiyon olarak biliyoruz. Mutlak değerin zaten parçalı fonksiyon olarak yazılmasını biz derslerimizde fonksiyonlar bölümünde anlattık. Arzu edenler varsa oradan tekrar hatırlayabilirler. Şimdi parçalı fonksiyon limitinde bakacağın yer, ilk önce bakacağın yer neresi arkadaşım? İlk önce bakacağın yer şurası. Bak şurası x küçüktür a. Burası x büyük eşittir a. Yani buradaki a'nın adı ne? Buradaki a'nın adı arkadaşlarım x eşittir a'nın adı bilindiği üzere kritik nokta. Kritik nokta ne? İşte tehlikeli yani. Burada diyor bir dur diyor, bir sakin ol diyor. Kritik noktada limit var mı yok mu diye anlaman için arkadaşlarım sağ sol limitine bakman lazım. Tamam mı? Sağ sol limitine baktığın zaman eğer sağ sol limit limit tanımına göre eşit geliyorsa o kritik noktada limit vardır. Eşit gelmiyorsa o kritik noktada limit yoktur demelisin. Mesela bunun sağ sol limitine nasıl bakacaksın? Yani kritik noktada sağ sol limitine nasıl bakacaksın? Limit x a'ya giderken soldan fx dediğin zaman arkadaşım neye bakacaksın? Soldan demek a'dan küçüklerle yaklaşmak demektir. O zaman hx fonksiyonuna bakacaksın. Yani diyeceksin ki limit x a'ya soldan giderken ben hx'e bakacağım. Bunun değerini bulacağım. Burada bir tane bir sayı çıkacak bana. Tamam mı? Sonra limit x a'ya giderken sağdan fx dediğim zaman burada kime bakacağım? Sağdan dediği zaman arkadaşlarım E, bu kimdir? Gx'tir. Yani A'dan büyüklerle yaklaşmak demektir bu. Burada da G A'ya bakacağım. Eğer bu iki limit değeri birbirine eşitse limit vardır diyeceğim. Eşit değilse de limit yoktur diyeceğim. Parçalı fonksiyonda her zaman x eşittir a burada olmak zorunda değil. Örneğin mesela şöyle de olabilir. X eşittir a için burada başka bir sayı veya da fonksiyon da olabilir. Yani görüntüsüne illaki eşit olacak diye bir kaide yok. Biz sol limite ve sağ limite bakmakla mükellefiz. Tamam mı? Şimdi ben size basit bir tane bir parçalı fonksiyon yazalım. Bakalım e, kritik noktada limit var mı yok mu? Kritik olmayan noktalarda ne yaparız? Örneğin mesela A kritik nokta değil. A'dan başka bir değerde ne yapacağız? O sayı nerede uyuyorsa orada limitine bakacaksın. Yani direkt görüntüsünü alacaksın. Örneğin A'dan küçük bir sayı denk geldi senin karşına. O zaman burada direkt görüntüsünü alacaksın. A'dan büyük bir sayı geldiyse direkt aşağıdakini de direkt buradan görüntüsünü alacaksın. Kritik olmadığı için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ben sana bir tane bir grafik şey fonksiyon yazayım. Tamam mı? Ve bunun hem grafikle hem de normal bir anlattığımız yolla sana limitin var mı yok mu olduğunu anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlarım diyelim ki bizim fx fonksiyonumuz işte x artı iki olsun. X küçüktür iki olsun. Buradan x eşittir iki iken fonksiyonumuz beş değerini alsın. Ve burası da iki x eksi dört olsun. Burada da x büyüktür iki iken diyelim. Şimdi diyelim ki örneğin bunun ben diyeyim ki limit x bire giderken fx diyeyim. Sonra limit x üçe giderken fx diyeyim. En sonunda da limit x kaça giderken fx diyeyim? ikiye giderken fx diyeyim. Tamam mı? ikiye giderken fx olarak yazayım. Şimdi bir için herhangi bir sıkıntı yok. Bir tertemiz. Çünkü kritik nokta kaç burada? iki. E bir arkadaşlarım nerede uyuyorsa yani bir ikiden küçük olduğu için burada denk geldiği için direkt bunun limiti buradaki fonksiyonun görüntüsüdür. E bir yazdım. bir artı ikiden burası üç yaptı. Sağa sola bakmana gerek yok. Kritik nokta olmayan noktalarda sağa sola bakmana gerek yok. üçe giderken aynı şekilde kritik nokta değil. E üç ikiden büyük olduğu için burada bakacağım. üç kere iki altı. dört çıktı, iki geldi. Şimdi geldiğin kritik noktaya. Bak kritik noktada inceleyip sık dokuyacaksın. Ne yapacaksın? Hemen sağdan sola limitine bakacaksın. Şimdi diyorum ki limit x ikiye giderken sağdan fx. Sağdan demek ikiden büyüklerle yaklaşmak demek. O zaman arkadaşlarım ben kimi kullanacağım? Limit x ikiye giderken sağdan ikiden büyüklerle yaklaşmak demek burası olduğu için iki x eksi dördü kullanacağım. iki x eksi dörtte x gördüğüm yere iki yazarsam cevabın sıfır olacağını gördüm. Tamam. Sonra limit x ikiye giderken soldan fx diyeceğim burada. Burası da arkadaşlarım x ikiye giderken soldan soldan geleceğim. ikiden küçüklerle geleceğim. X artı iki olacak. X artı iki olduğu için iki yazdım, dört geldi. Eşit mi? Eşit değil. Eşit olmadığından limit x ikiye giderken fx'e Yoktur diyeceğim arkadaşım. Olay bitecek. Bütün olay bu. Başka yapacağın herhangi bir şey yok. Şimdi ben bunu alacağım. Tamam mı? Gideceğim bir de bunun grafikli çözümünü anlatayım sana. Grafik çizmek her zaman ama her zaman iyidir arkadaşlarım. Bir alt sayfaya gelelim bakalım burada. Alt sayfaya gelemiyormuşuz. Alt sayfa yokmuş o yüzden. Şimdi o zaman şunu bir halledelim. Şurada bir yukarıda ben bunun grafiğini sizlere anlatmaya çalışayım arkadaşlarım. Şimdi bunu aldım. Yani grafikle anlatmaya çalışacağım. Aynı şekilde işte ikideki limiti var mı? üçteki limiti var mı diye. Evet, şimdi bunun grafiğini bir çizmeye çalışalım. Parçalı fonksiyonun grafiğini çizmeyi biliyorsunuz değil mi? Bilmiyorsanız öğrenin arkadaşlarım. Çok önemli. Yani grafik çizmekten kesinlikle, yani grafik çizmeyi bilmeden kesinlikle sınava girmeyin. Burası x, burası y. Şimdi ikiden küçükler için diyor. Aa, burası gitmiş ya. X büyüktür iki için iki x eksi dört arkadaşlarım. Biraz programın azizliğine uğradık. Şöyle yapalım. Şunu şöyle alalım. Heh. Şimdi ikiden küçükler için x artı iki. Şimdi bunu şöyle çiziyorduk. İlk önce x artı iki fonksiyonunu çiziyorsun arkadaşım. Bu doğrusal fonksiyon. X yerine sıfır yazıyorsun. Y'si iki geliyor. Y yerine sıfır yazıyorsun. X'i eksi iki geliyor. X'i eksi iki, y'si iki olacak şekilde şöyle bir grafik çizebiliriz. Tamam mı? Böyle bir grafik. Siyah bir grafik. Zannediyorum o bizi pek tatmin etmeyecek. Şöyle yapalım. Şöyle bir grafik çizelim arkadaşlarım. Beyaz bir grafik çizelim. Şimdi burası kaç? Eksi iki, burası iki. Adam diyor ki ikiden büyükler için diyor ya da küçükler için diyor. Bana diyor bir görüntü bul diyor. O zaman biz de diyoruz ki he, sen o zaman şurayı istiyorsun. Sen şurayı istiyorsun. Güzel. Şurası, burası yok. İçi dolu mu boş mu? Bunun içi boş arkadaşlarım. Sonra ikiden büyükler için de iki x eksi dört diyor. Şimdi iki x eksi dört için x sıfır yazdığım zaman y'si eksi dört. Y'ye sıfır yazdığım zaman arkadaşlarım x'i de iki. O da nasıl geçecekmiş? O da şöyle geçecekmiş. Y'si eksi dört, x'i iki ise böyle bir grafik olacakmış bizim için. Şimdi ikiden büyükler için e, x yerine iki yazdığım zaman x yerine iki yazdığım zaman y'si sıfır. Yani buradan alıyor. ikiden büyükler için de şöyle. Tabii ki içi boş. Bak şöyle. Tamam. Bunu da kaldırdım. Sonra x eşittir iki için beştir diyor. iki için arkadaşlarım burası beş olsun. Şöyle bir grafik. Grafiği bu. Şimdi bak sen burada istediğin şeyi sorabilirsin. Hocam bir için. Bak bir için burada arkadaşlar. Bak direkt görüntüsü. Direkt görüntüsü. bir nerede? Burada bak. Direkt üç. Ee, kaç için sordun? üç için sordun. üç için bak burada. Direkt görüntüsü kaç? Direkt görüntüsü iki bak. Şuraya denk geliyormuş. Tamam mı? Anlaştık mı? E iki için e bak iki için sağ limit ve şey sol limit ve sağ limit farklı mı? Farklı. İşte bak limitin olmaması buradan kaynaklı aslında. Anlaştık değil mi? Normal sağ sol limite bakacaksın kritik noktalarda. İlk önce kritik noktayı belirleyeceksin.
Sağ sol limitine bakacaksın. Kritik olmayan noktalarda da olayı bitireceksin. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece takip lazım bunda. Sadece tanım bilgisi lazım. Olayı bitir. Tamam. Şimdi ben bu dersi sonlandırdım. Dinlediğin için çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi acilden bol bol soru çözmeye geçiyoruz. Hadi oraya geçelim.